Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün canımız tatlı istedi. Hemen pratik, dört bezeli harika bir baklava yapacağım arkadaşlar. Daha önceden de yapmıştım zaten. Çok da sevilmişti. Gerçekten ölçüsü birebir tutan harika bir baklava yapacağız arkadaşlar. Öncelikle hemen malzemelere başlayalım. Şerbeti için arkadaşlar burada beş bardak iki yüz milimlik bardakla beş bardak şekerimiz var. dört beş bardak şekerimiz var arkadaşlar. dört buçuk bardak suyumuzu koyacağız. üç, dört, bir de yarım koyacağız. Arkadaşlar gerçekten harika. İnanın bunu deneyin. Çok pratik. İnce bir dilim de limon atacağız içerisine, kaynamaya bırakacağız. Gerçekten harika bir tatlı. İnşallah denersiniz. Beğeneceğinize eminim. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımın büyümesi için desteğinize ihtiyacım var. Abonelik tamamen ücretsiz arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Şimdi bunu ocağımıza koyuyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir on dakika kaynatacağım arkadaşlar orta ateşte. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçeceğiz. Şerbetimizi koyalım ocağa. Şimdi hamurumuza geçelim arkadaşlar. Evde olan malzemelerle bir tepsi baklavamız hazır olacak. Çok da kolay. Hemen malzememize geçelim. iki tane yumurtamız var. Bir bardak sıvı yağımız var. Çay bardağımız yüz milimlik bardakla arkadaşlar. İnce belli ajda dedikleri yüz milimlik sıvı yağımız var. Yarım bardak aynı bardakla eritilmiş margarinimiz var. Bir bardak yoğurdumuz var. Bir su bardağı iki yüz milimlik bardakla yoğurdumuz. iki yemek kaşığı sirkemiz var. Bir tatlı kaşığı limon suyumuz var. Bir pakette kabartma tozumuz var.
Sirkemizin üzerine döküyoruz kabartma tozumuzu. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel çözülüyor ki. Kesinlikle bu şekilde çözdürün. Bakın. Gördüğünüz gibi sirkeyle kabartma tozunu aynı anda dökün. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen malzemeleri yoğurmaya başlayalım. Burada dört buçuk bardak elenmiş unum var arkadaşlar. Ee, yarım bardak kala dört bardağını kullanacağım. Yarım bardak kala kıvamına bakacağım. Ona göre kullanacağım. Her zaman dediğimiz gibi birebir ölçüyü kullanmak zorunda değilsiniz. Özellikle unda. Kesinlikle arkadaşlar sert bir hamur yaparsanız hamurunuz açılmaz. O yüzden e, yarım bardak kala kıvamını, o kıvamı tutturmak zorundasınız. Yumuşak bir hamur yapmalısınız. Hamurunuz sert olursa kesinlikle açamazsınız arkadaşlar ve tel tel olmaz, birbirine yapışır. Benim yıllardır yaptığım bir tarif. Ben şimdi size püf noktalarını göstereceğim. Bakın kaseden toparlanmaya başladığı zaman hamurunuz olmuş demektir. Bakın hala toparlanmıyor hamurunuz. Normalde dört buçuk bardak un gidiyor arkadaşlar. Ama bazen unun kalitesinden, kıvamından da fark edebiliyor. Ununuzu kaliteli un kullanın arkadaşlar. Böreklik, pastalık un kullanın. Bakın hala yumuşak hamurumuz, görüyorsunuz, yayılıyor. iki yüz milimlik bardakla dört buçuk su bardağı unumuzun hepsini kullanıyoruz arkadaşlar. Sürekli yaptığım bir tarif. Birebir tutan bir ölçü. Hamurumuzu güzel yoğurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bakın kasemizden toparlandı, elimizi bıraktı hamurumuz ama yumuşacık bir hamur bakın. Görüyorsunuz az önceki gibi parça parça olmuyor. Hamurumuz bu şekilde olacak arkadaşlar.
Buradaki püf noktası baklava hamurunun kesinlikle uzun süre yoğuracaksınız. Ne kadar uzun yoğurursanız ununuz o şekilde kıvam alır. Kendini çabuk salar. Açarken rahat açarsınız arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurunuzun kıvamını kesinlikle. Bakın hamurumuz toparlanıyor. Dediğim gibi güçlü, hızlı yoğurmanız lazım hamurunuzu ve çok yoğurmanız da gerekiyor. Hamurumuz yoğurdukça özlenir arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın o kadar güzelleşti ki hamurumuz. Bir iki üç dakika ben bunu bu şekilde yoğuracağım. Bak görüyorsunuz hamurumuz o kadar güzelleşti ki. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız ve lezzetli olur arkadaşlar tatlınız, baklavanız. İnanın. Bakın görüyorsunuz yoğurdukça hamurumuz güzelleşiyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi o kadar güzel toparlandı ki hamurumuz. Bir iki dakika daha ben bunu bu şekilde yoğuracağım arkadaşlar. Bir iki üç dakikada yoğurdum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Bakın kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ne yumuşak ne sert olacak. Gördüğünüz gibi bakın. Sert yaparsanız hamurunuzu açamazsınız. Açarken birbirine yapışır hamurlarınız. Sonuç alamazsınız. Bu şekilde güzelce toparlıyoruz.
Şu şekilde dört eşit bezeye böleceğiz arkadaşlar. Bezelerimizi yapacağız. Bezelerinizi eşit yapmaya çalışın. Şu şekilde arkadaşlar bezelerimizi yapalım. Bezelerimizi yaptıktan sonra üzerini kapatalım. Bir on dakika dinlendirelim arkadaşlar. Bu şekilde bir on on beş dakika dinlendirelim. Arkadaşlar bezelerimiz dinlendi. Yumuşacık, harika görüyorsunuz. Nişastasını serpiyorum. Bir tanesini açtım ben. Şimdi ikinciyi açıyorum. Bakın görüyorsunuz o kadar güzel açılıyor ki. Kesinlikle oklava kullanmadan tel tel harika kırk kat baklavamız oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde inceltin. Çok fazla inceltmenize hiç gerek yok. Zaten tel tel olacak arkadaşlar, kat kat. Bu kadar yeterli. Nişastamızı serpiyoruz. Şu şekilde. Her yerine nişasta gelecek şekilde serpelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde ucuca getirelim. Tekrar nişasta serpelim. Bu şekilde tekrar ucuca getirelim. Nişastamızı serpelim. Şuradan zarf haline getireceğiz arkadaşlar. Bakın. Buradan uçlarını birleştireceğiz. Zaten hamurumuz yapışmıyor. Nişastalı bir hamur olduğu için kesinlikle yapıştıramazsınız hamurunuzu. Bakın. Bu şekilde naylon poşetin altına koyuyoruz kurumaması için. Şimdi ikinci bezemizi yapıyoruz. Nişastamızı serpiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurumuz yumuşacık.
Bakın. Çok çabuk, o kadar çabuk açılıyor ki arkadaşlar. Kesinlikle oklava kullanmadan kırk kat baklava o kadar çabuk hazırlanıyor ki inanın hiç mutfağa girmeyen birisi dahi bu baklavayı o kadar güzel yapar ki arkadaşlar, kesinlikle. Şimdi her tarafına bu kadar yeterli. Nişastamızı serpiyoruz. Bak, uçlarını üstü üstüne getirmiyoruz uçlarını. Şu şekilde tekrar bu şekilde. Şimdi on dakika dinlendirmeye bırakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dakika sonra açacağız. Baklavamız hazır. Arkadaşlar on dakika dinlendirdim. İlk başta yaptığım bezemi aldım. Şimdi altına üstüne nişastayı sürüyorum. Bakın merdane ile o kadar kolay gerçekten tepsimizin büyüklüğünde açacağım arkadaşlar. Şimdiden bakın tel tel ayrıldı. Gördüğünüz gibi o kadar kolay ki bakın. Oklava kullanmadan kırk kat harika baklava yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Tepsimizin büyüklüğünce oldu arkadaşlar. Şimdi tepsimizi alalım. Tepsimizi aldık arkadaşlar. Yağladığımız tepsimizi şimdi merdanemizin üzerine getiriyoruz. Bu şekilde hamurumuzu yerleştiriyoruz tepsimize. Fazlalığını keseceğim arkadaşlar. Bıçağım burada.
Bu şekilde fazlalıklarını keseceğim. Bakın telini göstereceğim size. Görüyorsunuz ara katlarını. Tepsimize göre yapacağız arkadaşlar. Fazlalıklarını alın. Bu şekilde fazla olanları alalım bu şekilde. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Tel tel. Gördüğünüz gibi bakın. İnanın harika. Kesinlikle. Şimdi diğerini açalım. Bu hamurlarımızı aralarına koyacağız arkadaşlar. Kesinlikle israf etmeyeceğiz. Bakın açılıyor, görüyorsunuz. Aralarına koyalım. Kesinlikle israf etmeyelim. Çünkü oran, onlar da tel tel açılmış zaten. Bakın görüyorsunuz katlarını. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi diğer katını açalım. Bakın hamurumuz kesinlikle yapışmıyor. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde birleştirelim. Birazcık nişasta serpelim. Düz tarafını çevirelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Açarken tel tel ayrılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi o kadar kolay açılıyor ki. Bakın çok çabuk yapılan bir tatlı. İnanın hiç bu kadar kolay baklava yapmamışsınızdır. yüzde yüz tutan bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle yıllardır yaptığım bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tepsimizin büyüklüğünce şu şekilde ölçelim arkadaşlar tepsimizi. Evet. Tepsimizin büyüklüğünce olmuş. Şimdi merdanemizin üzerine alalım. Şu şekilde. Fazla olan uçlarını keselim.
Bakın görüyorsunuz. Kesinlikle size garanti ediyorum arkadaşlar. Harika bir baklava. Bakın ne zaman canınız istedi her zaman yapabilirsiniz. Çok çabuk olan bir tatlı arkadaşlar. Şimdi e, iki kat koyduk arkadaşlar. Arasına ben cevizimi koyacağım. Şimdi cevizimizi koyalım arkadaşlar. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Fındık koyabilirsiniz. Birazcık iri yapın cevizinizi. Birazcık ağzınıza gelsin. Dilerseniz her katına koyabilirsiniz. Ben sadece ortasına koydum arkadaşlar. iki yüz gram kadar koydum. Dediğim gibi fındık da koyabilirsiniz. Tamamen sizin kendi evde olan malzemenize göre, kendi damak zevkinize göre arkadaşlar. Bakın yapışmıyor, görüyor musunuz? Bakın. Kesinlikle birleştiriyoruz. Şu şekilde hafifçe nişastalamanız yeterli gelir. Çok fazla nişasta sürmenize gerek yok şimdi. Merdane ile bakın o kadar güzel açılıyor ki. Kesinlikle oklavasız, tel tel ayrılan harika baklavalarımız oluyor. Gördüğünüz gibi o kadar çabuk yapılıyor ki arkadaşlar. Tepsinize göre açın. Zaten yeterince inceldi. Çok fazla incelmiyor. Çünkü bezemiz de küçüktü. Evet. Bu da oldu. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi bu fazlalıkları alalım buradan. Eşit bir şekilde tepsimize serelim arkadaşlar. Kesinlikle israf etmeyelim. Keselim. Bakın katlarını, ara katlarını görüyorsunuz. Bu şekilde koyalım. En son katını da yapalım arkadaşlar. Baklavamız hazır. Bu şekilde poşete sarmıştım ben, bakın kurumasın diye. Gördüğünüz gibi bakın kesinlikle yapışma yok. Şu şekilde birleştirin. Hafifçe nişastamızı serpelim.
Son katımızı da açalım arkadaşlar. Son katımızın uçlarını kesmeyelim. Tepsimize göre açalım. Tepsimizin büyüklüğüne göre uçlarını kesmeyeceğim son katın. Daha düzgün dursun. iki dakikada açılıyor arkadaşlar katı. Görüyorsunuz, yapışma yok kesinlikle. Bakın tepsimize ölçelim. Evet, olmuş arkadaşlar. Şimdi merdanemizin üzerine alalım. Tepsimize koyalım. Gördüğünüz gibi bir tepsi baklavamız hazır. Şimdi güzel bir kesim yapacağız. Kesimi yapalım, sonra yağlayalım arkadaşlar. Bakın tam ortasından. Bismillah. İnşallah hata yapmadan becerebiliriz. Tekrar bir daha bir kare çıkaracağız arkadaşlar ortaya. Şimdi buradan bakın. Ucuna kadar gitmeyin. O zaman kesemiyorsunuz. Bakın. Tekrar bu şekilde. Şimdi dönelim, uçlarını keselim arkadaşlar. Bu şekilde. Hepsini böyle yapalım. Tam orta uçtan başlayalım. Pek kesme işini beceremiyorum. Şu şekilde çevirelim. Uçlarını o şekilde keselim. Öbür türlü bakın bu şekilde güzel oluyor. Tekrar aynı. Diğerlerini de bu şekilde yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu şekilde bakın ortasından bir tane V atıyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Bakın. Bir, iki defa buradan kesiyorum. Tekrar gene aynı arkadaşlar. Şuradan Bir, iki defa kesiyorum arkadaşlar. Bakın ortasından bir kesik atıyorum. Bir kesiyorum. Tekrar ikinciyi. Bu şekilde güzel bir şekil çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten harika oluyor. Bu şekilde devam edeceğim. Bakın. Buradan ortasından kestim. Şuradan bir kesik atıyorum. Bir tane de buradan arkadaşlar. Buradan bir tane atıyorum. Bir tane de buradan atıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten harika. Tekrar göstereyim. Bakın. Buradan bir tane buradan, bir tane de buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü çıktı ortaya. Şimdi burada yüz yirmi beş gram tereyağım var arkadaşlar. Ee, bir kahve fincanı da sıvı yağım var. Ayçiçek yağım. Her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz arkadaşlar. Döküyoruz yağımızı fırçayla her tarafına çekecek şekilde yağımızı. Arkadaşlar önceden ısıttığımız yüz yetmiş derece fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Ee, kesinlikle sürdüğümüz e, margarin soğuk olacak arkadaşlar. Erimiş olacak ama soğuk olacak. Sıcak margarini eğer e, hamurumuzun üzerine koyarsak hamurumuzun rengi siyah olur. Biz onu istemiyoruz. Güzel baklavalar e, beyaz oluyor arkadaşlar rengi. Ona dikkat ederseniz. Şimdi e, fırınımıza gönderiyoruz. yüz yetmiş derece fırında altı üstü güzelce pişinceye kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar baklavamız pişti. Görüyorsunuz. Bir buçuk saatte pişti arkadaşlar. Bir, bir buçuk saat arası. Güzel pişirmeniz çok önemli. O çıtırlığı, gevrekliği olması için bakın arkadaşlar. Kat aralığına bakar mısınız? kırk kat baklavamız oldu. Görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi bakın. Gevrek, harika, o kadar güzel ki arkadaşlar. Bakın bir tane daha göstereyim. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten harika ve çok kolay yapılan bir tatlı. Bakın tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın o kadar gevrek. Katları görüyorsunuz. O kadar katları ayrılmış ki. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok kolay. Arkadaşlar baklavamız fırından çıktı ve soğudu. Baklavamız soğuk olacak. Şerbetimiz de soğuk olacak arkadaşlar. Bir de şerbetimiz kalın olacak. Bakın görüyorsunuz. Güzel kaynatacaksınız. Bir on on beş dakika kaynatacaksınız şerbetinizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bu koyu kıvamı alacak. Eğer şerbetiniz sulu olursa, şerbetiniz sulu olursa baklavanız, tatlınız hamur olur. Bakın görüyorsunuz. Kalın bir kıvam. Şimdi şerbetimizi tatlımızla buluşturuyoruz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tatlımızın bir üç saat dinlenmesi gerekiyor. iki saat, üç saat. Gördüğünüz gibi gerçekten harika. Kesinlikle denenecek bir tatlı arkadaşlar. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum kanalımın büyümesi için sizin desteğinize ihtiyacım var. Arkadaşlar abone olmak tamamen ücretsiz. Eğer abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.